Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin aziz milletime, aziz vatandaşlara, kamuoyuna buradan saygıyla duyurulur. Ülkemizi yönetsin diye seçtiklerimiz iktidar partisi ve yönetim. Yönetim şeklini görüyorsunuz. Gece yarıları yasalar çıkartıyor. Millet uyurken çıkarttıkları yasalar veya torbanın içine doldurarak çıkarttıkları, milleti uyurken çıkarttıkları yasaların milletin faydasına olmadığını görüyoruz. Ne yasa çıkarsın, ne yasa çıkardıysa çıkarsınlar, bu yasaların hep kendi menfaatlerine, hep kendi yandaşlarına, hep kendi çıkarlarına olduğunu gördük. Mesela emeklilik yasasıyla emeklileri bitirdiler. Tohum yasasıyla Türk tohumunu, ata tohumunu yasaklayarak çiftçilerimizi bitirdiler. Çiftçi bitti, köylü bitti. Yollara, hava alanlarına, köprülere geçiş garantisi, hasta garantisi, uçuş garantisi vererek hazineyi, milletin hazinesini boşaltarak hazineyi zarara uğrattılar. Bitti mi? Bitmedi. Gümrük vergisi, ÖTV, MTV, ÇTV, TRT katkı payı, tesis kullanım ücreti, her türlü vergiyle esnafı bitirdiler. Her yerden vergi yağıyor. Esnaf kan alıyor. Doymak bilmeyen gözleriyle karınlarını doyurduğumuz, gözlerini doyuramadıklarımız bugün torba yasalarla, vergilerle halkını ezen, halkını geçinemez hale kepenk kapatmak zorunda kalan halkını bu hale getiren aç gözlere diyoruz ki buradan gözünüzü toprak doyursun.